Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir videoyla misafirinizim. Bugünkü videomda ENKA İnşaat ve Vestel analizlerini onların yayınladığı bilanço üzerinden sizinle birlikte yapacağım. Hazırsanız buyurun başlayalım. Ben borsaya ilk başladığımda herkes gibi çok fazla bir bilgiye sahip değildim. Bundan dolayı dünya literatürünü okudum. Okumaya çalıştım, araştırdım. Yerli ve yabancı bilim adamlarının kitaplarını okudum. Borsada işlem yapıp zengin olan, başarılı olanların hayat hikayelerini ve onların formüllerini inceledim. İktisat kitaplarını okudum. Sonra buradan elde ettiğim formülleri Excel'e aktardım. üç dört yıldır da bu dosyayı inceliyorum. Ve genelde doğruya en yakın sonuçları verdiği için sizlerle bunu paylaşmaya karar verdim. Bu Excel dosyamın bana verdiği verileri şirketin yayınladıkları bilanço rakamları üzerinden değerlendirerek sizinle paylaşıyorum. ENKA İnşaat, ben bu videoyu çektiğimde kırk dokuz lira elli dört kuruş fiyatı var. altı milyar ödenmiş sermayesi, iki yüz altmış iki milyar öz sermayesi var. on iki milyar esas faaliyet karı, on sekiz milyar dönem karı var. on bir milyar sekiz yüz beş de net esas faaliyet karı var. Hisse başına karlılığı üç lira sıfır iki kuruş. yüz elli bir milyar dönem varlıkları var. elli iki milyar kısa vadeli, yani bir yıl içinde ödemesi gereken borçları var. yetmiş dört milyar toplam borcu var. ENKA İnşaat'ın gerçek değeri kırk üç lira yetmiş kuruş bilançosuna göre. Yani gerçek değerinin üstünde fiyatlanıyor borsada. bir on üç piyasa değeri bölü defter değeri var. on altı kırk bir cari F K'sı var. Rakamlar üzerinden hedefi otuz dokuz lira. iki yüz elli altı milyar yedekler toplamı var. Yedekler toplamı demek şudur. Kanun diyor ki şirketlere, ileride kara günler gelebilir. Şu anda elde ettiğiniz karlardan belli bir bölümü ayırın. Bu ayırdığınız bölümü kara günler geldiğinde kullanırsınız. İşte bu yasal zorunlulukla ayrılan bu paraya yedek deniyor ve bunların toplamı da yedekler toplamı oluyor. Şirketin öz sermayesi iki yüz altmış iki milyar, iki yüz doksan yedi milyar piyasa değeri var. üç yüz yetmiş iki milyar borçlar da eklenince firma değeri var. doksan sekiz milyar da net işletme sermayesine sahip. Borsa uzmanları yatırım yapacakları şirketin net işletme sermayesinin artıda olmasını özellikle tercih ediyorlar. Ekside olan şirketlere prim vermiyorlar. Çok kaliteli bildiğiniz firmaların, çok büyük bildiğiniz firmaların net işletme sermayesi ekside olduğu için fiyatları düşüyor, düşmeye devam ediyor ve yatırımcı tarafından ilgi görmüyor. Ancak küçük yatırımcı reklamlara kandığı için okuyup kendini geliştirmediği için net işletme sermayesi negatifte olan, karlılığı olmayan ama büyük zannettiği firmalara yatırım yapıyor, zarar ediyor. Cari verisiyle devam ediyorum. Enka İnşaat'ın kırk dokuz lira elli dört kuruş şu anda fiyatı var. kırk üç lira altmış dokuz kuruş defter fiyatı ve defter fiyatının üzerinde fiyatlanıyor borsada. bir on üç piyasa değeri bölü defter değeri var. on altı kırk bir F K'sı var. Neden on altı kırk bir F K'sı var? Ee, dinamik analizi kullananlarda F K'sı on iki yirmi beş. Ben statik analizi kullanıyorum. Ben de F K'sı bu. Onlarda dört sıfır beş karı var. Ben de karı daha düşük. Çünkü ben statik analiz, yani bilançonun gerçek rakamlarını, bugünkü rakamlarını formülize ediyorum, onu bölüyorum. Ve şu anda şirketin içinde bulunduğu gerçek değeri statik analiz gösterdiği için ben bunu kullanıyorum. doksan sekiz milyar lira net işletme sermayesinin olduğunu söylemiştik. Buradaki verileri e, şimdi açıklamıyorum. İleride açıklanacak bu veriler. Sizinle paylaşmıyorum bu sebeple. İndirgenmiş nakit akımlarına göre otuz beş altmış iki, diğerine göre kırk üç altmış dokuz fiyatının olması gerekiyor. Hedefi otuz dokuz lira otuz kuruş. Peki bir rasyo yapar, bir ortalama alırsak ne olur? O zaman da e, hissenin kırk bir lira yirmi sekiz kuruş olması gerekiyor. Yani şirket e, bilançosu diyor ki fiyatın biraz düşecek, geri çekilecek. Bakalım borsada, grafikte durum böyle mi? Enka İnşaat'ın grafiğine ilk baktığımızda borsa yatırımcısının gördüğü e, dike doğru bir çıkış var. Belli bir açıda yukarı doğru çıkış var. Borsa yatırımcısı, büyük yatırımcılar bunu seviyorlar. Bakalım Enka İnşaat bu durumu koruyabilecek mi? Hisse senedi elinde olanlar için söylüyorum. E, hisseden çıkabilmek için kırk sekiz liranın altına fiyatının düşmesini beklemeleri gerekir. kırk sekiz liranın altına fiyat düşer ise hisseden çıkıp çıkmamayı düşünmeleri gerekir. Yukarıda elli iki yetmiş beş seviyesinde e, yukarı çıkış hamlesini beklemeleri gerekir. elli iki yetmiş beşi aşarsa yukarı çıkabilme ihtimali yükselir. Özellikle de elli beş yetmişin üzerine çıkarsa yeni bir e, meyil, yeni bir yükseliş akımı başlatabilir. Hisseyi almayı düşünenler içinse kırk üç yetmiş ikinin altındaki fiyatlar karlı olabilir. Vestel'e gelince ben bu videoyu çekerken altmış dokuz lira kırk kuruş fiyatı var. üç yüz otuz beş milyon ödenmiş sermayesi, kırk dört milyar öz sermayesi var. Esas faaliyet karlarından altı yüz elli iki milyon lira zarar etmiş. Dönem karı eksi dört milyar yüz otuz üç milyon.
Hisse başına karlılığı kar edemediği için eksi on iki otuz iki. Dinamik analizcilere baktım. Onlar kar ve F K vermemişler bu sefer. Dönen varlıklar altmış iki milyar. Kısa vadeli borçları doksan üç milyar. Hemen ne anlıyoruz buradan? Bir yıl içinde ödemesi gereken borçları elindeki e, nakit ya da nakite benzer varlıklarla ödeyemiyor. Dışarıdan kredi bulmak zorunda ve yüksek bir finans gideri ödemek zorunda ya da mallarından bir kısmını satıp paraya çevirip bunu ödemek zorunda. Toplam borcu da yüz on yedi milyar. Vestel'in olması gereken gerçek değeri yüz otuz bir lira yirmi kuruş. Evet, yanlış duymadınız. Bu bilançoya göre şirket diyor ki benim değerim yüz otuz bir lira yirmi kuruş. Ama ben borsada çok daha ucuza talep görüyorum diyor. altmış dokuz lira kırk kuruş cari fiyatı. Gerçek değerinin çok çok altında fiyatlanıyor. Piyasa değeri bölü defter değeri sıfır elli üç. F K'sı eksi beş altmış üç. Hedefi ne derseniz yirmi beş üç yüz. Borsada da bilançoya itibar edilmemiş, fiyatın düşeceği öngörülmüş ve yatırımcı çekilmiş. Dolayısıyla fiyatlar düşmüş ve böylece şirketin gerçek değeri yüz otuz bir lira iken altmış dokuz liradan işlem görmeye devam etmiş. otuz milyar net işletme sermayesi açık vermiş. Yedekler toplamı kırk üç milyar, öz sermayesi kırk dört milyar. Piyasa değeri yirmi üç milyar. Yani siz bu şirketi para harcayarak kursanız kırk dört milyara kuracaksınız. Ama borsadan satın alırsanız yirmi üç milyara satın alacaksınız. Neredeyse yarı yarıya kar edeceksiniz borsadan hissenin tamamını alırsanız. Şirket bilançosunda şöyle bir iddiada bulunuyor. Ben çok değerliyim ama borsada o değerimi göremiyorum diyor. Bakalım cari verileri ne diyor? altmış dokuz lira kırk kuruş olan cari fiyatı gerçekte yüz otuz bir lira olması gerekiyor defter değerine göre. Piyasa değeri bölü defter değeri sıfır elli üç. F K'sı eksi beş altmış üç. Net işletme sermayesi eksi otuz milyar. İndirgenmiş nakit akımlarından biri diyor ki benim fiyatım eksi olması lazım. Öteki de diyor ki hani net esas faaliyet karından kar etmişti ya ki benim fiyatımın yüz yetmiş iki lira olması lazım. F- olması gereken gerçek değeri yüz otuz bir lira, hedefi yirmi beş üç yüz. Peki buna da bir rasyo yaparsak rasyo ne diyor? yetmiş yedi seksen dokuz diyor. Grafiği ne diyor ona bakalım. Grafiğine ilk baktığımızda gördüğümüz şey şu. Uzun süredir bir düşüş var. Bu düşüş devam edecek mi? Yoksa zararlarını kapatıp yükselişe başlayabilecek mi? Hisse senedi elinde olanlar için söylüyorum.
altmış yedi yetmişin altına düşmeden hisseden çıkmamaları lazım. altmış yedi altmışın altına inerse hissede kalıp kalmamayı düşünmeleri ve fiyat altmış dörde gelirse ve onun altına da inerse şirkette kalıp kalmamayı düşünmeleri gerekiyor. Yukarıda için bekleyecekleri ilk rakam yetmiş iki ellinin üzeri. Hisse kendini yetmiş iki ellinin üzerine atar ise yüz yedi liradan başladığı düşüşleri yeniden kazanabilmek için bir yükseliş meyline girebilir. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.